İki tane daha var. Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çeyizlerimi göstereceğim. Çeyizlerimi derken yıllar önce, yıllar yıllar önce yaptığım şeyler. Çok önce, yani yeni yapmadım ben bunları. Eğer çocuklarım kabul ederse onlara veririm. Etmezlerse de burada durur. Evde kullanmak isterlerse kullanırlar. Çünkü ben çok küçük yaşta evlilik yaptım. Bunları da 15-16 yaşlarında yaptım.
Şimdi bütün hepsini göstereceksin mi?
Gösterebildiğim kadarıyla. Çok değil zaten küçük evlendiğim için. Bunlar ganefçe. Ganefçe dediysem üzerine bunun küçük ince bir şey yapıyorum. Onunla işliyorum bunu. Yastık kılıfları bunlar. İşlemelerim, dantellerini de kendim yaptım. Kullandım tabii ki. Önceden yastıklar böyle işlenirdi. Ben de işledim o zaman. Hepsi yastık. Biraz şunu çok kullandıydım. Sararmış. Bayağı kullandım bunu ama eğer çamaşır suyuna bir şeye bastırırsan, küllü suda yıkasan bile ağarır. Önceden küllü suya yıkardık. Küllü suya bassan bile ağarır. Bembeyaz olur. Bunu çok kullandım çünkü.
Bu işlemeleri de mi kendin yaptın?
Hepsini ganefçe bu. Böyle sadece böyle üstüne ganefçe yapılıyor da öyle hepsini kendim işledim. Hiçbir kimse el işlemedi bunları. Danteller şunu sadece anneannen ördü. Şunu da anneannen ördü. Geri dantellerini kendim ördüm. Anneannem o zaman gençti tabii. Şu şöyle size göstereyim. Önceden kaşıklık vardı. Kaşıklık evlere asılırdı böyle. Belki bilenler vardır. Şuralarından, iplerinden asılırdı. Bunların içine kaşık katılırdı böyle. Şuralarına böyle kaşık katılırdı sırayla. Kaşıklık buydu önceden.
Tut öyle bir.
He, bu da kaşık.
Ekran görüntüsü alacağım da.
He, kaşıklık bu da. Herkesin vardır bundan.
Tamam.
Çünkü önceden çok yapılırdı. Herkesin böyle kaşıklıkları vardır. Kaşıkları bunda duvara asıp böyle duvara asıp mutfaklarına kaşıkları hep bunda olurdu. Bu da kaşıklık işlemişim ama tabii ki bunu kullanmadım. Yastıklarımı ve masa örtümü, baca gergimi kullandım. Benim eski evimde baca vardı. Bacada da Mecbur bacayı ne yapacağım? Bacayı bilenler vardır illaki. Bilmiyor yine biliyorlar mı da. Baca gergisi bu.
Evet, isim yazıyor.
Sevgiyi önceden yazdım işlerken İlyas'ı yanlış yazmışım. Tabii babanın o zaman evleneceği belli değil ya.
Ha.
İlyas'ı sonra yazdım evlendikten sonra.
Z ile.
He, onu da yanlış yazmışım. Sevgiyi ama işlerken yaptıydım. O zaman babanın evleneceğimi bilmiyorum ki.
Hı.
<laughs> Öyle. Bu da baca gergisiydi. Bunu da kullandım. Çocuklarım isterse onların, istemezlerse o zaman bilmiyorum. <laughs> Bu da el emeği, göz nuru, kendi yaptığım işleme. Bu da masa örtüm. Nişan takılırken genç kızlara önceden nişanda bu örtü serilirdi masaya. Ben de işledim bir tane.
Tut öyle bir. Biraz indir. Tamam.
Nişan takılırken örtü serilirdi. Biraz etrafı şey pomponları takılıyor bunun. <laughs> Bu da nişan masa örtümdü. Böyle yaptıydım. Renkli yapmışım o zaman. Beyaz yapmamışım da. Renkli yapmışım. Bilinmiyor bir de önceden. Bu da kendi el emeğim. Bunu da kendim yaptım. Bir tane ama. <laughs> Bunları böyle saklıyorum. 30-40 senelik. Bunlar yeni yapmadım. Yapamam zaten şimdi. Yap deseler bile yapamam.
Tamam. Sırada
Zaten bunları biliyorsunuz.
geçen ev tanıtım videomda.
He. Ev tanıtım videomdaydı. Bunları biliyorsunuz zaten. İkişer tane diye söylediydim onları. Ben iki tane ondan, iki tane ondan. Onları çocuklar isterse veririm. Ha, bir tane ondan, bir tane ondan. İkişer tane de. İstemezlerse yine aynı şekilde. <laughs> Hani çocuklarım isterse onların, istemezlerse evde durur. Çünkü ben bunları kullanmadım fazla. Masa örtümü ve baca gergimi çok kullandım. Bir de şu yastık kılıfımı kullandım. Gerisini fazla kullanmadım. Söylediğim gibi. Bunlar da böyle. Bunu da kendim ördüm söküntü iplerle.
Ha, orada
Hep söküntü ip ya. Vallahi. Şuna bak, bir arkası düğüm düğüm, görüyor musun? Önceden öyleydi annem. Söküntü iplerden ördüm bunu da.
güzel gözüküyor.
Güzel mi? Çok örülürdü önceden. Birkaçını da kullanıyorum hatta da. Burada da var paspaslarım tabii ki. Bunlar söküntüden değil. O söküntü ipten. Hani böyle eski ceketlerimiz olur, kazaklarımız olur. Önceden olurdu, onu sökerdik. Sarardık. Onlar da şey yapardık. Böyle paspas yapardık, el bezi yapardık. Bunlar eski ipten değil tabii ki. Ama bunları kullandım. Yani bayağı kullandım bunları. O evdeyken, buraya gelince kullanmadım da. O evdeyken gelin olunca çok kullandım. Hatta bak kırmızısı solmuş.
Onu.
Kamerada canlı gözüküyor ama soluk.
Bunu kırmızısı değişmiş, mavisi değişmemiş de bunu da tabii evimde kızken yaptıydım. Kızken dediysem yani erken evlendiğim için genç yaşta yaptım. 15-16 yaşlarında. Bunu evlendikten sonra yaptım.
No.
Bunu evlendikten sonra yaptım. Bunu evlendikten sonra yaptım. Bunu ben yapmadım. Bu teyzem, annemin kardeşi gelin olurken bana hediye yapmıştı. Onun da ellerine sağlık. O da öyle. Bunları hep kullandım aslında. Bak onun ipi solmadı. Bunların ipi soldu nedense.
Hmm.
Bak durduğu yerde daha solmuş.
Bunun tersi rengi normal, önü solmuş.
He, zaten işte kullandım biraz bir de annem, biliyor musun?
Yani bu tarafı düzgün rengi.
He, çok eski oldu belli zaten, yani eskiden oldu. İplerini motif motif şey bir de iki de gidiyor zaten, ortadan yapılıyor da iki de gidiyor.
Hı.
Öyle yaptım işte. Yapmışım yani. <laughs> Şimdi yapamam ki. Şimdi nasıl yapayım? Bu da bilenler var mı bilmiyorum. Bilen vardır. Büyük oğlumu bununla sırtıma çok sarıldım. Kaynanam örmüş kolan. Çocuk dokunuyormuş bu dokuma.
Hmm.
Bunu kaynanam yapmış. O verdi. Mekan cennet olsun. Dokuma bu. Bu da kundaklaması. Bununla kundaklayıp sırtıma bununla böyle sarınıyordum abini.
Hmm.
Böyle, şöyle. Çok sarındım abini bununla.
Hmm.
Bunu babaannem dokumuş. Hepimize, çocukların hepsine. Önceden annem el emekleri çok yapılıyormuşmuş. Bu da böyle bir şey. Ben de bekletiyorum, saklıyorum. Bu kundaklama kundaklanıyor. Çocuk bundan bağlıyorum. Bu örme ama o dokuma.
Hmm.
Bu da böyle bir şey. Ben de böyle saklıyorum hepsini.
Güzel.
<laughs> Bilmiyorum artık, öyle işte. Burada yine genç kızken yaptığım dantellerim var. Bilir misiniz? Önceden koltuklara yapılırdı bunlar. Şöyle.
Bunları sen mi ördün?
Ben ördüm bunları. 3-6 tane yapılır bu. 2 koltuk olur. Bir tanesi buraya yapılırdı. Bir tanesi oraya, bir tanesi oraya.
Hmm.
Önceden koltuklara örtü şey yapılırdı. Böyle 3 tane yapılırdı böyle. Göstereyim istersen. Şöyle bir tane de böyle yapılırdı. Ama bu çok 80-90'larda yapılan bir şey. Şimdi yok. Böyle yapılırdı koltukları önceden. Onun için örülürdü bu. Bu böyle yapılırdı koltukları 6 tane. Ama bir tanesi yok bunun. Biri örnek götürdü. Bir daha da gelmedi.
Geri gelmedi.
Geri gelmedi. 5 tane. Bunu da genç kızken yaptım. Genç kızken. Çok eski.
İki tanesi var. Öbür koltuğa yok. 6 tane olur bu. Bu da aynı şeyden vitrin olurdu önceden. Vitrin olurdu. Vitrinlere böyle döşenirdi.
Ha, hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? Bizim vitrin vardı. Böyle serilirdi vitrinlere. Bu da öyle bir şey yapılan bir şey.
Hatırlıyorum.
Böyle kullanılır. Böyle sıra sıra sıralanır. O da öyle kullanılan bir şey. Takım olarak yaptım. Onu da kendim yaptım. Onu koyu renkte yaptım koltuklara diye. Onu da beyazdan yaptıydım dolaba diye. Vitrin dolabına konurdu önceden. Bunlar da işte sehpa örtülerim. Önceden böyle yapılırdı. Bu da biri örnek götürmüş. Şurada tespihim var, şuraya koyayım.
Kırışmış.
Ha, kırışmaz mı annem, kullanmıyorum. Ev döşenirdi önceden. Ev döşenirken böyle sıralanırdı. 3 taneydi bu da. Bu farklı. Bu hediye geldi bir yerden. Şu ikisini kendim yaptım. Bunu da bir örnek götürdü. Getirmedi. Bunun, he, yok bu 3 taneydi bu.
Bunu. Hadi ya.
Şimdi 2 kalmış. Bir örnek gitti bir yere gelmedi. Bilmiyorum.
Çekil bir.
He. Bunu da <laughs> yıllar önce yine. Yeni değil yani. Yeni yapamam ki zaten.
Şu falan güzelmiş.
He, yapamam yeni yani. Tepsi örtüsü olarak da kullanılıyor. Nişan tepsilerine konurdu önceden. Şöyle şimdi tabii her şey lüks oldu da.
Devam.
He. <laughs> Öyle konurdu.
Çok video uzun olacak.
Öyle mi olacak? Çok değil aslında annem de.
Nasıl, bunlar ne?
He, onlar bir şey değil. Bunlar sadece başörtüsü.
Ha, öyle mi?
He, başörtüsü. Şöyle birini abine diye yaptım, birini sana diye yaptım. Artık hangisi hangisinin olursa hani seçmedim de öyle ayarladım. Şunlar patikleri çocukların bunlar. Tabii ki bunlar çocukların. Bunları yaptırdım. Çok azını kendim yaptım. İki çocuğum var zaten. Onlara diye yaptırdım. Ben başkalarına dantel yaptım yerine onlara patik yaptırdım. Beş diş işi fazla beceremiyorum ben. Böyle yaptırdım bunları da. Şu simli iple yapılan bu çok kolay. Bunları halan yapıverdi. Şunu kendim yaptım. Şunu teyzen yaptı herhalde. Şunu halan yaptı yine. Şu hediye geldi. Bunu da kendim yaptım. Bu da çeyizimden. 35 yıllık. 35 yıllık değil, 30 yıllık. 30 yıllık bu da. Bu düz patik. Çeyizimden olan davam bir bakayım. Çoktu benim. 30-40 mı vardı. Hep dağıttım tabii, önceden dağıtılıyordu. Bundan iki tane yine. Şöyle 2-2 yaptım. Şöyle yaptırdım işte. Şu da tığla yapılan. Onu da kendim yaptım.
Tamam, açma o zaman.
He, hep bunlar örnekli patik işte. Şöyle yaptırdım onları. Şunu kendim yaptım. Kolayları kendim yaptım. <laughs> Birazını satın aldım. Bunlar çocuklarımın isterlerse onlara hediye olarak veririm.
İsterler ya. İsterseniz değil mi İbrahim?
Bilmiyorum bu ne? Biz mi giyeceğiz?
Eşleriniz ya da ne bileyim çocuklarım diye çeyiz hazırladım.
He. <laughs>
Bilmem bizim erkek çocuklarına da hazırlanır çeyiz, ne olacak, ben heves ediyorum çünkü. Çok yapamıyorum tabii de az az hepsinden vermek istiyorum. Gönlümden öyle geliyor. Bunlar da patikleri çocuklarımın. Başörtülerini hep kendim yaptım bu arada.
Geliyorum.
Gel.
Bu ne? Bu ne?
Şöyle üçer tane lifleri var. İkişer üçer tane işte. Şöyle
Ne güzel bunlar.
güzel lif.
Ben bunu kullanayım şimdi.
Kullan. <laughs> Çeyiz niye bu gari? <laughs> Evlenirken veririm. <laughs> Şöyle lifleri var çocuklarımın. Onları yaptırdım. Kendim yapmadım onları. Burada da lif var. Üçer tane zaten. Burada da lif var. Bu da çok eski bir boncuk oyası. Ona sarmışım bak. Ve önceden beyaz dülbent yapılırdı. Beyaz dülbente boncuk oya çekilirdi. Bunlar da lif 3 tane, 6 tane lifimiz var zaten. Çok değil. Çocukların. Hep bu başörtülerini kendim yaptım. Tek tek işledim bunları. Şöyle çok açmasam da açabilirim. Kırmızı yazma örtünmeyi çok seviyordum. Ama artık örtünmüyorum. Babam öleli hiç kırmızı yazma örtünmedim. Bizim burada öyle bir şey vardır. Aslında yanlıştır belki de. Örtünmedim. Çok severdim aslında kırmızı yazma örtünmeyi ama örtünmüyorum artık. Bu da bir kırmızı. Bizim burada kırmızı yazma gelin yazmasıdır. Gelinler kırmızı yazma örtünür. Kendim yaptım hepsini. Şunu yaptırdım. İğne oyası. <coughs> Üşüdün annem, tişört giyiyorsun yavrum.
Üşüdüm.
Bunu da büyük oğlum askere giderken abim bunu mu örtündü? Sen mi örtündün?
Bilmiyorum.
İki taneydi he. Abin örtündü. Asker yazması. Şimdi hazır alınıyor. Ben hazır yapmadım. Kendi el emeğimi örttüm çocuğuma. Bunu da oğluma örtmüştüm askere giderken. Kendim bunu işledim böyle. Görünüyordur değil mi? Görünüyor.
Hı hı.
Kurdeleden yaptım.
Elin altına koyarsam daha güzel gözükür.
Daha mı iyi gözükür?
Tamam.
Kendim işledim. Abinin asker yazması. Bir tane daha var. Onu da sen örtündüydün ya. O nerede bilmiyorum.
Çok ya bunlar.
İşte böyle çıkar. Açmama gerek var mı hepsini? Çok yani. <laughs> Bir tanesi bu, bir tanesi o. Ayrı ayrı.
Bir tanesi de
Aha, o kırmızının mı?
ha, değil mi?
Bayraklı gibi olanın. Bir tane, aha şunu örtündün sen. Dur. Sen bunu örtündün. İki tane de o bayraklı değil.
Yo.
Gerçekten sen bunu örtündün. Onu abin örtündü askere giderken. İstesen fotoğraflara bak.
Hmm.
İki tane ama bu bayraklı yazma değil. Ben de ona abine koydum, bunu sana koydum. Seninki bayraksız.
Hmm.
<laughs> Böyle bunu da kendim işledim.
Boğazım acıyor. <clears throat>
Bu bana oğlumun anneler günü hediyesi abinin.
Bu.
Kokulu yazma diye almış bana. Ben de örtünmedim, oyaladım, abine koydum. Abin almış yazmasını. Kokulu yazma bu. Çok eski yazmalar da vardır. İbrahim şunu göstersene bir. Bu da dondurma çubuğunda yapılıyor. Şimdi yapamam ki ben bunları.
Avucunu altına koy.
Şimdi yapabilir miyim bilmiyorum. Bir tane oya başladım, o da yarıda kaldı. Sevgi Hanım göster oyalarını dediler ama o oya yarıda kaldı. Bitmedi. Yaz geldi galiba. <laughs> Seneye ömrümüz olursa çıkarsa. Çok eski yazmalarım da vardır benim. Gösterebilirim. Şu da şey, bunu ne diyorlar bilmiyorum. Bu bir şey de yapılıyor da. Onu yaptırdım sadece, o yapıldı. Bu da çatalda yaptım. Önceden çatalda pul örülürdü. Bunu çatalda yaptım.
Tamam.
Çok severdim oya örmeyi, örtünmeyi de. Tabii şimdi yapamıyorum fazla. Bunlar çok önceden. De aşağıda küçük yazmalar vardı daha önceden. İnebilirsem oraya. Dur bir. Bunlar daha önceden iplik yazma. Heh, aha bunlar bak. Küçük küçük böyle bek olurdu. Bak gördün mü? Şu çeyizimden bir tane kaldı. Şu çeyizimden. Çok eskidir bu. Ben de atmadım, dursun dedim. Şey olarak da kullanırlar. Boyunlarına örterler, bir şey olarak kullanırlar. Önceden böyle oluyordu yazmalar. Çok küçük oluyordu. Böyle. Bak ne kadar küçük. Bu çeyizimden kaldı bir tane. Şu hediye geldi bir yerden. Yine eskiden küçük oluyordu ya yazmalar. Bu onu, aha bu bak pul oyası. Bak. Bu pul oyası işte. Bak pul parlaklığını yitirmiş. Kör pul olunca parlaklığı gider. Parlak pul olsaydı yitirmezdi. Kör pulmuş bak. Bu çok eski bir yazma bu yazmalar. Atmadım, durduruyor. Belki örtünen olur diye. Örtünülmez küçük de hani böyle bir şey olarak kullanılır.
Çok olsaydı takipçilerine hediye gönderirdin.
Çok, ben şimdi yapamam ki, ben bunları gençken yaptım.
Şimdi isteyen olursa ne yapacaksın?
<laughs> Gönderemem ki çünkü kendim yapamıyorum şimdi. Yapsam hiç yapamıyorum.
Şimdi diyecekler ki Sevgi Hanım
Yazmaların güzel mi diyecekler. Oğlanlara çeyiz hazırladım ya.
şundan yolla.
Bu da balık kraker.
Şu. Balık kraker mi?
He, adı balık kraker. O yanın çok eski bu yazmalar. Şimdi örtünülmez, küçük çünkü bunlar.
Hmm.
Örtünülse de hani böyle benim yaptığım gibi yapılmaz.
Hmm.
Küçük de önceden yazmalar. Şimdi yapamıyorum ki anne. Yapabilsem keşke de gönderebilsem. Yapamıyorum.
Havlu kenarları da var da onları çıkarmadım. Galiba onlar dursun.
Ne var?
Havlu kenarları da var. Birkaç tane yaptım da.
Gösterirsin o zaman bir videonda da onları da.
Çıkarmadım onları şimdi. Onlar orada duruyor. Ama sehpa örtülerini çok severdim kullanmayı önceden. Severek de kullanırım. Şunun birine üzüldüm. Örnek gitti gelmedi o.
Ör yeniden.
Yapamam ki anne.
Niye?
Gözlerim görmüyor.
Gözlük tak.
Geçenlerde bir oya başladım işte. Başladım oya, şimdi kenarını bitirdim. Örneğini başladım. İzleyicilerim de biliyor zaten. İlk defa bu sene. O da öyle yarı kaldı. Yaz geldi artık, yazın tütün işinden de bakamam. İşte dediğim gibi ömrümüz olursa seneye yapabilirsem, tamamlayabilirsem tamamlarım. Önceden bir yılda 10-15 oya, patik, yazma her şeyi öğrendim. İnsan gençlik zır zır, kocalık zor zor demişler. Babaannem söylerdi bu lafı. Gençlik zır zırdı yapılıyordu. Şimdi kocanınca zor zor oluyor. Böyle <laughs> el emeklerim bunlar. Bunları sizinle paylaşmak istedim. İzleyicilerime dedim bir göstereyim emeklerimi. Hem burada da bunlar kalacak, hatıra olur. İleride ben eğer bir şey olursa İbrahim, torunlarım görür, siz görürsünüz annemin hediyeleri diye. Asıl da o amaçla yaptım bunu. Böyle işte çıkarmadım bunları. Çocuklarıma hazırladığım hediyelerim.
YouTube'da da hatıra kalır.
Ha, YouTube'da hatıra kalsın diye yaptım. Aslında göstermek istemiyordum. Dedim hatıra kalsın. Çocuklarım da görsün ileride. Böyle bir şey yapmak istedik. Bunları koltuklara örttüm. Biliyorum dışarıda bizim eski koltuklar var ya, dedin ya koltukların yeniymiş diye.
Hı hı.
Bunları koltuklarda bir gelin olduğumda bir iki ay kullandım. Ondan sonra toparladım hepsini. Hepsi koltuğun altına aldı yerini. Oda takımları, yatak odası takımları yapılırdı. Ben yapmadım onu. Öyle de yapılırdı. Birazını kullandım, birazını böyle sakladım, beklettim. Değerlendirilir ileride, masalara runner falan yaptırılıyor ya bunlar. Yaptırır çocuklar belki. Onlara veririm istedikleri zaman. Böyle çay koyduk.
Ağaç aşılıyor babam gel.
Ağaç aşı yaptırıyor eşim.
Çay içelim.
Ceviz, he?
Ceviz bir de kiraz.
Ceviz ve kiraz. Kirazımız erkekmiş.
Vermiyor.
Vermiyordu. Onu aşılattırıyor eşim. Onlar da çay koy dediler. Onlara çay hazırladık. O arada da hemen bunu gösteriverem dedim. İbrahim'e sen de buradayken dedim. İbrahim de gidiyor ya zaten hemen. Tatili bitiyor tabii ki.
Ama bu videoyu biz Bayramın 3. gün çekiyoruz da ne zaman videolar hep geriden geliyor değil mi?
Mecburen öyle yapmak zorunda oluyor. Ben çünkü tütün yapıyorum.
İş güç oluyor.
Tütün yaptığım için de önceden
Tarla işi yani.
tarla işi. Vakit buldukça çekiyorum bir iki tane video. O zaman onları bekletiyorum.
Geriden geliyor.
Geriden geliyor.
Evet.
Hemen atmıyorum.
Yani bu videoyu çektiğimiz gün atmıyoruz şimdi. Bunu belki 1-2 hafta sonra açacağız.
Belki de bir ay.
Belki de 2-3 gün sonra. Belli olmaz ama geç de açabiliyoruz videoları.
Belki de 2-3 gün. Hı hı.
Hani izleyince şimdi Ramazanlık bitti. Ama Ramazan'dan videolar var.
Videolarımı çektim. Onları çeke koyduydum işte ocaklara sulamaya çalışırken çekemiyorum. İbrahim de anne fark etmez dedi. Ben de olur mu ki annem diye falan söyledim ya. O da anne ne olacak dedi. Çekmişsin ne güzel emek çekmişsin dedi. İbrahim ama bayram videomuzu hemen attık. Değil mi İbrahim?
Aynen onu attık.
Onu hemen çektik, hemen attık. Tabii kısa kısa çektik. Herkes sıkılmasın diye.
Kapatalım o zaman burada.
He, böyle. <laughs> Bunları da size gösterdim.
Gösterdin hepsini. Havlu kenarlarının kaldı bir.
He, onlar kaldı galiba. Onlar dursun galiba bakalım.
Onları da başka bir zaman.
Çıkaramayacağım. Onlar şimdi babam da çay istiyor.
Onlar da çok güzeldi.
Güzeldi, çok güzeldi. Kendim yaptım onları da. Böyle <laughs> el işlerimi de sizinle paylaşmış oldum. Bugünlük benden bu kadar.
O zaman görüşürüz.
Bugünlük benden bu kadar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Videolarıma çok emek çekiyorsun. Tabii herkes emek çekiyordur. Hani çırpınıyorsun, tütün işi de var. Hem onu hem onu idare etmek için. İbrahim olmuyor, tek başıma yapıyorsun her işi. Eğer videolarıma yorum yazmasanız bile bir beğeni yaparsanız çok sevinirim. <laughs> He, bir beğeni yaparsanız keşfete düşeriz.
Yaparlar inşallah. Güzel gider, güzel ilerler.
YouTube bizi keşfete düşürdüğü zaman da biz daha çok kitleye ulaşırız.
Yakında AdSense videosu da çekeceğiz artık. Kodumuz geldi ama <laughs> halledemediğim tek bir işlem var.
<laughs>
Onu da hallettik mi çekeriz.
Bizimki çok uzun sürdü.
Yapamıyorum.
Yapamıyor İbrahim.
Kimse yardım etmiyor.
<laughs> Yapamıyor, daha da yapamadık.
Öyle.
<laughs> Yapacağız ama bir izleyicim yazmış, başarı sabredenlerindir diye.
<clears throat> Azıcık bir şey kaldı. Araştırıyorum, uğraşıyorum.
Onu düşünerek her gün sabrediyor. İnşallah bir gün olacak.
Halledeceğiz.
Hadi görüşürüz.
Hadi o zaman bay bay.
Görüşürüz.